Onsuz nasıl gireceğim ben bu eve? Onu orada bırakıp geldik.
En zoru bu.
Fikret, yatırın Necla'yı kızım.
Hadi canım. Hadi güzelim benim.
Kızım bana bir terlik verir misin?
Şimdilik misafir odasında yat istersen. Gel çıkaralım üstünü. Bir yüzünü yıka. Ilık bir duş al istersen. Ha?
Necla. Yapma yavrum. Yapma böyle evladım. Onu da üzme. Bir tane.
Ne çok seveni varmış.
Yerini sevsin inşallah.
İnşallah.
Siz iyi misiniz?
Mithat'ı gördünüz mü?
Hayriye Hanım'ın elini öptü.
İnsaniyetli adammış yine de.
Onu görünce ödüm patladı, öbürü de geldi mi diye.
Bahçeye çıkacağım biraz. Yalnız mı bıraktın?
Annem yanında.
Sen nasılsın? Kızım, sen herkesten güçlü olmak zorundasın. Bırakma kendini. Bebeğini düşün. Onun sağlığını düşün. Ha?
Fikret?
Dikkat et ona. Lütfen.
Canım. Gel otur sen de. Çok yoruldum bugün. Gel.
Uzat ayaklarını da uzat. Yabancı değiliz biz.
Fikret. Canım.
Bırak ağlasın kız. Atmasın içine. Acısını yaşasın.
Deniz. Yavrum. Ha şimdi geldik. İyi iyi, Fikret ablan da iyi. Ben de size bakmaya geliyordum.
Uyudu.
Heh. İlaçlar etkisini gösterdi sonunda.
Hı hı.
Sen nasılsın?
İyiyim.
Hadi biraz da sen uzan Fikret. Duaya kadar dinlen lütfen.
Tamam. Necla'nın yanına uzanırım. Bir anneme bakayım. Allah kabul etsin.
Amin.
Amin. Fikret, hadi sen de iki lokma at ağzına.
Süt içeceğim. Başka bir şey canım istemiyor.
Suzan Hanım'ın yaptıklarını konuşuyorduk da. Mezarlıkta burama kadar geldi. Yani zor sabrettim.
Onların da acısı büyük anneciğim. Evladını kaybetti kadın. Ne dediğini bilmiyor. Kendinde değil.
Ama yine de duayı kendi evlerinde yapmak için tutturmayacaklardı. Necla nasıl üzüldü. Cem'in evi burası. Buradan çıktı. Günah.
Anne ne olur Necla'nın yanında yine açma o konuyu. Biz de dua okutuyoruz işte. Uzatmayalım artık.
Ama ağrıma gitti Fikret. Biz olmasak Necla'yı itelence kakalanca yapacak bunlar, Allah korusun.
Hiçbir şey yapamazlar. Necla ezdirmez kendini.
Orası da doğru ya. Zaten soyadı Tekin değil Aydınoğlu. Bizden çok onların kızı artık. Cem'in hatırına üzmesinler.
Babam nereye kayboldu? Eve mi gitti?
Bilemiyorum. Ay kendimizi unuttuk. Allah beterinden korusun.